An itibariyle Türk Medeni Kanunu'na göre aile birliğimiz kuruldu. Bugün tek kişilik bir yolculuktan iki kişilik bir yolculuğa başlıyorsunuz. Temennim çok uzun bir yol olması, her şeyin ama her şeyin gönlünüzce olması. İzninizle bir iki bir şey söylemek istiyorum. İşinize yarar diye düşünüyorum. Evliliğinizi başkalarının evlilikleriyle kıyaslamayın. Peri masallarına aldanmayın çünkü gerçek değiller. Öyle bir evlilik hayali ikinizi de üzer. Mükemmel aramayın. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Birbirinizin geçmişini sorgulamayın lütfen. Adı üstünde geçmiş. Eşinizin sizin zihninizi okumasını beklemeyin. Maalesef ki bunu hiç kimse yapamıyor. İstediğiniz ya da istemediğiniz ne varsa açık açık söyleyin birbirinize. Konuşarak her şeyi çözebileceğinize inananlardanım. Birbirinize yaşam alanı bırakın. Evlendiğinizde her şeyi birlikte yapmak zorunda değilsiniz. Çok bilindik bir hikayedir. Kirpiler eşlerine dikenlerinin boyu kadar yaklaşırmış. Bilmiş ki çok yaklaştığında dikeni batacak ve eşinin canı yanacak. Siz de birbirinizin canını yakmamak adına o yaşam alanı lütfen bırakın birbirinize. Bizler kadın ya da erkek fark etmiyor. Yalnız yaşadığımız süre içerisinde etrafımıza duvarlar örüyoruz. Kendimizi kötülüklerden, tehlikelerden korumak adına. Şu an iki duvarlar olan insan yan yana geldiniz. O duvarları yıkın demiyorum ben size. Siz de bunu birbirinizden istemeyin lütfen. Ama o duvarlara el birliğiyle pencereler açın. Bütün bir hayatı o pencerelerden birlikte izleyin. Belki o pencerelerden birinin ya da birkaçının önüne çiçekler dikeceksiniz ve birlikte büyüteceksiniz o çiçekleri. Evliliğinizi yaşarken birbirinizin üzerine hesaplar yapmayın. Hesapsız yaşayın hayatınızı. Haritalara bakmadan yol alın. Lütfen ama lütfen birbirinizin sahibi değil yoldaşı olmaya çalışın. Her şey güzel olacak sözünü vermeyin birbirinize, maalesef ki olmuyor. Ama ki her şey kötü giderse ben gene senin yanındayım sözü çok daha kıymetli. Bir de çok sevdiğim bir cümle diyor ki, ses yankısını duymazsa kaybolur gider ya, insan da öyle. Kulak verin birbirinizin söylediklerine lütfen. Ne demek istediğini anlamaya çalışarak dinleyin birbirinizi ki birbirinizin yankısı olun, kaybolup gitmeyin, olur mu? İyi günde,
Dilek ablamıza bir alkış.
iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta hep birlikte yol almanız adına aile cüzdanınızı ben her ikinize birlikte teslim etmek istiyorum. Çünkü bu yolu birlikte yürüyeceksiniz. Mutluluğunuz daim olsun.